Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men tâbe
Ve men ol bir kimse ki tâbe tövbe etti.
ve amile salihan
Ve amile salihan salih amel işledi. İşte ama ameli salih. Mektubatta, mektubu şerifte, ayet-i kerimelerde ameli salih üç şeyle, şeriat üç şeyle tahakkuk eder. İlim, amel, ihlas, ihlas. İlimi kitaplardan okur, bir hocadan okursun, ameli de gücün yettiği kadar dersin ama ihlas ne kitaplardan ne hocadan, kamil mükemmel bir mürşitten almış olduğun tarikat dersini rabıta üzere yapmakla yavaş yavaş onu elde ediyorsun. Buyurun. Vellezîn tâbe ve âmene ve amile salih. Tevbe, tevbe etmenin alameti de bu. Ben tövbe ettim, ağlıyorum. Ameli salih var mı? Var hocam. Ne var? Bu kadar sene okudum, her şeyin inceliği en ince kutusunu biliyorum. Ya aferin, tamam. Amel var mı? Yapmaya çalışıyoruz hocam işte. Peki ihlas var mı? Hakikaten sen yapıyor musun? Yapmıyorsan girmezsin buraya. Doğru mu değil?
Çok doğru.
Hocam iş bayağı ince. Bayağı dediğinden daha da ince. Efendimiz buyuruyor ya, Allah'a kulluk nişasta unundan daha ince. Nişasta ununu bilen var mı? Parmak kaldırsın. Bundan hepimiz anlıyoruz Allah'ın izniyle. Buğday unu, nişasta.
ve innehu
Fe innehu muhakkak Allahu Teala
yetûbü ilallahi, gerçekten de o kişi
o kişi
yetûbü ilallahi
yetûbü tövbe diyor ilallah Allahu Teala'ya.
metâbe
Metâbe tövbe etmek. Ya Rabbi böyle tövbeye muvaffak eyle. Ramazan-ı Şerif geliyor, böyle tövbeye bizleri muvaffak eyle. Ya Rabbi bir bir bu yol Ramazan-ı Şerif'te ne kazanacaksa kazandır bizi ya Rabbi. Senemizi de öyle geçir ya Rabbi. Bir dahaki Ramazanımız da öyle ya Rabbi. Ömrümüzü böyle tamamlamak lazım. Sonra
Vellezîne,
o kadar mı orada başka izah yok.
her kim günahları bırakıp pişmanlık çekerek tevbe eder ve geçmiş kusurlarını telafi etmek üzere salih bir amel işlerse, gerçekten de o kişi günahları sildirip sevaplar kazandıran büyük bir dönüşle Allah'a dönmüş olur. Vellezîne.
Medreseye gelen kardeşlerimiz, yavrularımız hep buraya girerler Allah'ın izniyle. Kolay değil. Böyle bir zamanda her şeyi bırakıyor gidiyor. Bir de bir de dahası var. Herkes izine gidiyor. Sen gitmedin, gitmedin. Ben burada çünkü.
Mekanı da var icabında, bir de o var. Burada da oturuyor icabı. on beş yaşında çocuk.
Vellezîne Rahman'ın seçkin kulları yine öyle kimselerdir ki
Allah Allah. Rahman'ın seçkin kullarıymış bunlar. Daha belkiler değil mi? E, Rahman'ın seçmiş kulları nereden? Ay, hangi ayette şey yaptık? Ayet okuyayım, iki ayet oku orayı.
ve men tâbe ve amile sâlihan fe innehu yetûbü ilallâhi metâbâ.
Başka ayet-i kerimede de var. Rahman olan Allah-u Teala'nın seçmiş olduğu kulları. Okusanız orayı. He? Ve ibadur Rahman. Rahman olan Allah-u Teala'nın kulları. Yani bu ayet ayeti tefsiridir. İşte o ayeti buraya şey yaptım tefsirinde. Evet.
Ve
Rahman olan Allah-u Teala'nın seçkin kulları. Ya Rabbi onlara girenlerden eyle. Aslında seçilmişsin ama haberimiz yok değil mi? Nasıl seçilmişsin? Allah'ın yeryüzünde yirminci asrında en seçkin kulunun defterinde ismi var. Seçilmiş mi değil mi? Bir de mühürü var altında, bu benim evladımdır diye. Ama bir şey geldi. Doğru mu bilmiyorum ama defterinde efendim zaten bizim defterinde ismi olup da mühürü olmayanlar da var. Ama defterinde ismi var. Çok zor bir soru sordum size. Ne biliyor musun? Söyle bakalım. Ne diyor? He? Ulan yarısını bildim ben. <laughs> Maşallah. Bir cübbe yaptıracağım sana. Tamamını bilirsen şalvar cübbe. Babacalı çalışma. Hocamızın kayınbabası vefat etti. Bursa'da. Buyurullah hocam telefon atmış Allah rahmet eylesin. Efendi Hazretleri falanca ondan sonra vefat etti. Şalvar cübbesi de yoktu. Ama bizleri çok sever, talebeyi sever ve hizmet eder. Hakikaten ne eder? Ondan sonra. Onu da evladımız sayalım. Evladı defterde ismi var. Mühür yok. Tarikat dersi yok. Dedi istiharesi yok. Biz de amma cimriyiz veya bir şalvar cübbe yaptıracağız buna. Allah Allah. Deminden beri üzülüyor, kaçırdım diyor.
Ya. Nevzat mıydı ismi? Nevzat'tı galiba. Nevzat Efendi, evet. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Rabbim kabrini nur eylesin.
Amin.
Şimdi orada helalar var. İkizlerin önünde. Helaların üzerinde bir daire var. Kırık dökük. Talebe almıyor öbür tarafı. Orasını bir düzdüreceğiz. Fakir de orada oturacak işte, bir odası var, şey var. İmkanlarımız hiç yok. Dedim yapsa yapsa bunu bu yapar. Çağırdım onu, dedim ya neydi isim?
Nevzat.
He?
Nevzat.
Ha, Nevzat Efendi dedim. Dedim bir müşkülatımız var. Buyur hocam dedi. Durum bundan bundan ibaret. Ben bunu dedim yani bu işini. Bunu dedim yaparsan sen yaparsın. Nasıl yaparsın onu da bilmem dedim. Burası dedim, tamam hocam emriniz olur dedi. Hani böyle yaptık. Tamam hocam emriniz olur dedi. Sonra dün evvelsi gün anlatıyor bana. Hocam demiş, Ahmet hocam bana emir verdi. Burasını ben yapacağım. Bana otuz beş lira para vereceksin demiş. Artık kaç para o zaman öyle? otuz beş bin lira mı? Artık bilmiyorum. üç bin beş yüz lira mı onu da bilmiyorum. Parayı da aldım hocam diyor. Mecbur istikamet. Sonra düzüldü kurtuldu arası. Elhamdülillah. Talebeleri de koyduk. Şimdi bir odam var. Efendi Hazretlerimizi gelse de diyorum bir odaya, bu odaya bir son şey yapsak. Ondan sonra Efendi Hazretlerimize rica ettik. İşte ikizlere. Efendi yeni bir yaşa yaptı orada. Yani keşke buyurur musunuz? Hani yukarıya verirken bereket olur. İşte ne denirse artık. Efendimiz kabul buyurdular. Çıktı yukarıya. Dedim efendim burada fakirin odası böyle böyle. Oraya da girdim mübarek. Hiç elhamdülillah. Orada neler? Vallahi büyük Efendi Hazretleri himmet ederse olur. Başka yani olacak bir şey değil. Altından kalkacak iş değil. Diyorlar bizi, bu işler gidiyor. Bakıyorsun tereyağı gibi gidiyor. Vallahi bir acı böyle bir himmet olmasa var ya, sen de şaşırırsın, tökezlersin. On tane adam olsa kalkamayız altından. İnan böyle. Bak o zamana bakıyorum, o zamanki haller. Allah'ıma çok ya. Evet.
Vellezîne
Yani Rahman'ın öyle kulları ki.
lâ yeşhedûne zûra.
Subhanallah.
Yalan konuşulan mekanlara şahit olmazlar. Bilakis şerre bulaşmamak için yalancıların ve günahkârların meclislerinden, özellikle de çalgılı yerlerden son derece uzak dururlar.
Bak o meclislerin özellikle çalgı. Hem o var bir de çalgı var. O en zirvesi. Televizyon, internet girdim, girdim girmedim oraya telefon.
Uzak dururlar. Ya bunu evine kurarsa bir adam ne olur acaba? Uzak durmak var. Durmuyorsun, dinliyorsun bir yerden. Ondan sonra gene bir de evine kurarsan bu teşkilatı. Güm, güm, güm. O odada birisi var, bu odada bir şey var, öbür odada bir şey var. Yani ya, ya Rabbi tövbe eyvallah.
Amin. Amin.
Kim buyuruyor bunları söyler misiniz?
Mevlana.
Sonra
Ve izâ merrû billagvi. Terk edilmesi gereken hayırsız şeylere rastgele uğradıklarında ise merru kirame, oralardan yüz çevirerek şereflerini koruyan kimseler olarak geçip giderler.
yani bu sıfatla muttasıf eylemiyoruz.
Amin.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şeye giderken, medreseye giderken orada o yollarda neler açıldı ya. Arabalar sığ. Gençler, kadınlar, kızlar, erkekler. Sanki Müslüman memleketi değil ya. Evet.
Vellezîne, yine öyle Rahman'ın kulları ki İzâ zükkiru bi âyâti rabbihim,
Dur bakalım. Allah Allah.
Kur'an okunarak ve vaaz-ı nasihat yapılarak Rabbinin ayetleriyle öğütlendikleri zaman lem yehirru aleyha summen ve umyâne, onların manalarına karşı sağırlar ve körler olarak yıkılıp düşmezler.
Ne demek biliyor musun? Peki. Zikirden bahsediyor. Estağfurullah. Şükrullah zikren kesira. Allah Teala çok zikredin. Şimdi vaazı var şimdi. Efendim çok zikir. Taban beş bindir. Beş binde kalırsan az olur. Biraz daha fazla yaparsın. Beş binde kalırsan kolay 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 kapılarında kolay kapı açılmaz. Aynen böyle. Peki beş bin yapmazsan, tarikat dersini bırakırsan ne olur? Bu tarikat dersini bırakan yeryüzünde utanmadan, tarikat dersini yarı yuru yapan yeryüzünde utanmadan nasıl geziyor? Hayret ediyorum. Bu televizyon kadar İslam'ı yıkan bir müessese bilmiyorum. Bu televizyon seyreden dinini sevmiyor demektir. Sohbet dinledik mi dinlemedik?
Dinle.
He?
Dinle.
Kimin sohbetini dinledik?
Efendi Hazretleri.
Efendimizin sohbetini dinledik. Bunları duyduğu halde gene dersini yapmazsa, doğru mu?
Çok doğru.
Gene bu yanlışından vazgeçmezse nereye giriyor bak.
Şöyle okur şimdi oraya yani tekrar.
Yine öyle kimseler ki Kur'an okunarak ve vaaz-ı nasihat yapılarak Rablerinin ayetleriyle öğütlendikleri zaman onların manalarına karşı sağırlar ve körler olarak yıkılıp düşmezler.
Ha. Yıkılıp düşmez zaten. Saat tamam. Efendimiz ne buyuruyor? Sohbete girdin çıkarken değişeceksin. Ha tamam anlaşıldı. Yani duyuyoruz. Tamam tövbe edeceğim. Çaresine bakacağım falan. Ama hiç gene gene aynı. Gene aynı ise Rahman kulların, seçkin kullarının, Rahman'ın seçkin kullarının arasından çıkıyorsun. Doğru mu değil mi?
Çok doğru.
Onlara sağır, sağır olarak davran, yani hiç duymamış gibi hareket etmezler. Allah Allah. Tamam mı? Ben okudum değil mi hepsini?
Bilakis kavrayıcı kulaklar ve gerçeği gören gözlerle ibret alarak ayetlerden istifade ederler ve ayetleri duyar duymaz secdeye kapanırlar.
Niye uğraşıyorsun okuyorsun? Yapma gözünü seveyim ya. Söylememe ne gerek var ya? Tamam işte biz çok anladık da en büyük işimiz bu şimdi. Bundan daha önemli bir şey yok asla. Ya böyle bir şey duymayayım hiçbirinizden, görmeyeyim yani.
İnşallah. Mektubat-ı Şerif cilt
Hatta ben buradan farkında olmadan hani kapatsam hocam bir yer çalkalı onu tekrar hatırlatacaksın, oraya okuyacaksın bana. Evet.
Cilt bir sayfa yüz üç. İkinci satırın ortası. Ve kânel îmânü iman oldu öyle iman ki el mütekaddemü ala âdâil ibadeti. İbadetin edası üzerine takdim olunmuş iman oldu. Nedir oldu? Suretel imani imanın sureti oldu. La hakikat
Bir dakika. Ne? Bir daha oku. Şey, e, toparla bakayım burayı.
İbadetin edası üzerine takdim olunmuş olan iman sureta iman oldu.
Bir daha oku.
İbadetin edası üzerine takdim olunmuş olan iman sureta iman oldu.
Allah, evet.
La hakikatehu onun için hakikat olmadı. Elleti öyle hakikat ki ubbira anha bil yakini kendisiyle yakin diye tabir olunan hakiki iman olmadı. Allahu azze şe'nühü şanı yüce olan Allahu Teala Hazretleri buyurdu ki Estaizu billah Ya eyyühellezine amenü ey sureten iman eden kullarım aminü hakikaten iman ediniz. Ey yani ellezine amenü sureten ey sureten iman eden kullarım aminü hakikaten hakikaten iman ediniz. Ne ile? Bi edâi vazaifil ibadetil me'mur biha kendisiyle emrolmuş olduğunuz ibadet vazifelerini eda etmekle hakikaten iman ediniz.
Vel maksudu bil fenai vel bakai fena ve baka
Peki hakikaten iman nasıl olacak? Vel maksudun minel fena, fena billah. Yani Mevla'dan gayrı kalbinden hepsini atıyorsun. Ondan sonra Mevla'da fani oluyorsun. O fena fillah. Vel baka kendini çıkıyorsun aradan. Öyle Efendimiz buyuruyor. Bu evet
ellezeyni
öyle fena fillah baka billah ki
el velayetü velayet nedir? İbaretün ibarettir. Neden? An husuli hateynil devleteyni şu iki devletin hasıl olmasından hüve o da nedir? Hâzel yakînü fehasbü. Ancak bu sadece yakindir.
bundan olur yani. Feasfanca bu şey. Ama işte çok her zaman söyleniyor ve çok önemli bir şey. Ben, ben bu yakın diyelim ki on senede, on beş mi, yirmi senede çalışıyoruz. Bu yakın Allah olmaya bitir. Tamam, çalışmak devam edeceksin. Yakin olmadığı o zaman ibadetlerimizi olmuyor mu o zaman ibadet? Oluyor. Yakine çalışma yolundaysan oluyor Allah'ın izniyle. Nasıl? He? Söyle.
Açık ya.
Ya, tamam işte o kadar. Hacca gitmiyor, uçağa da binmedi adam. Uçak biletini almış ama evden çıkıyor. Arabayı bekliyor. Havalanına gidecek. Orada öldü. Hacı oldu mu olmadı mı?
Oldu.
Oldu. Mu hacı?
Evet.
Gitmedi. Ama yolunda. Hazırlığını yaptı. Ama aynı beraber hacca gidecek hocam. Ondan sonra o hazırlanmadı, vazgeçti. Ama o da ondan beraber oturuyor. O hacı olamaz.
Risale-i Halidiye sayfa yetmiş dört.
Biz ne Bir şey yani kafasına yatmaz yani. Ay, nasıl olacak bilmiyorum. Kolay be, çok kolay be ya. Vallahi çok kolay. Neden? Gözlerinde bir ağrı oldu. İki gün, üç gün, beş gün, bir ay, bayağı bir günden güne şey yapıyor. Doktora gittin. Dedi ki günde beş bin Allah dersen, teheccüde de öyle bir doktor yok da. Teheccüde de iki buçukta kalkarsan yavaş yavaş açılacaksın. Ondan sonra bir dene bakalım. Denedi. O maşallah yarı yarıyı bu yarıladı. Ondan sonra bir ayda, ondan bir ayda pırıl pırıl görmeye başladı. Ama gene terk edersen eski halinden gene daha beter olacaksın. Şşş. Herkes yapar mı yapmaz mı?
Yapar.
Tarikat dersi olan da yapar mı? Olmayan da yapar mı yapmaz mı? Yapar. E ne yapalım? Mecbur istikamet. Doktoru ne dedi? Sabah kavak.
Evet.
Keyfiyeti velayet bu risalede tasrih olunmadığı birkaç sebebe mebniydi ve ashab-ı tahkik dediler ki maksudun fil hakika ma'buddur. Öyle olsa ba
Yani esas maksut Mevla'dır. Yolda huzuru zuhur eden şeyler bunlar maksut değildir. Onlardan geçeceksin. Evet.
öyle olsa batınını kâfi makasıttan, maksatların tamamından velev ki huturan olsun, hatıralar olsun, cemî mâ sivallah'tan, Mevla Teala'nın gayrısının tamamından tefriğ etmek lazımdır, boşaltmak lazımdır.
Yani hatırına bile gelmeyecek aslında yani. Hatır bile, hatırına bile geçmiyor. Neyse bizi inşallah Allah'ım açık şu bu kadar nasip etti.
Sayfa beş yüz kırk yedi Hisse. Evet, ölüm ile başlayan hayatın muhasebesi
Bir de nefis ne der biliyor musun? Yahu der ama bu nasıl yok değil. Siz çok biliyorsunuz değil mi? Hadis-i şerif bir şey var. Salih Aleyhisselam. Kimine bu dünyada veriliyormuş, kimi de kabirde, kimi de ölürken. E, nasıl olsa verecek bize de Allah'ın izniyle. Devam edelim yavaş yavaş Allah'ın izniyle olacak. Daha çok var. Bana bak kabirde öyle, öyle böyle derken var ya bir kapın çalınır, anlaşıldı mı? Ya Rabbi hocalarımızı, talebelerimizi, kardeşlerimizi, çoluğumuzu bu yoldaki ciddiyete muvaffak eyle. Evet.
Evet, ölüm ile başlayan hayatın muhasebesi insanın karşılaşacağı zorluklar zannedilenden daha zordur.
Bir daha.
Evet, ölüm ile başlayan hayatın muhasebesi insanın karşılaşacağı zorluklar zannedilenden daha zordur.
Ya.
Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمُ لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا. Eğer benim bildiklerimi bilseydiniz az güler çok ağlardınız.
Ya. Yani kelime diyor var. Estağfurullah. Bel yezhakû kalîlen ve yebkû kesîrâ. Kullarım çok ağlayın, az gülün. Arkadaşlar bizde ağlamak var ama dua edelim birbirimize inşallah. Ağlamayı bırak, ağlar gibi yapmak yok. Doğru. Çok doğru. Biz nerede dolaşıyoruz be ya? O kadar zayıf insan ki ufacık bir şeyin ağrıyor bir tarafın, tamam bitti yani yani.
Evet, devam et.
Bundan dolayı insan şeytanın korkmana gerek yok, Allah affeder, o çok merhametlidir, o kadar da çok ince düşünmeye gerek yok gibi vesveselerine kulak asmamalı. Hesabını veremeyeceği davranışların altına imza atmamalıdır.
Ne güzel izah ya. Evet.
Zira insanı bu dünya hayatındaki bütün davranışları en ince ayrıntısına kadar insanın karşısına çıkacaktır.
Oku ayet-i kerimeyi.
Estaizu billah. Ve vuzi'al kitâbe feteral mücrimîne müşfikîne mimmâ fîh ve yekulûne yâ veyletenâ mâ lihâzel kitâb lâ yugâdiru sagîreten ve lâ kebîreten illâ ahsâhâ ve vecedû mâ amilû hâzirâ ve lâ yazlimu rabbuke ahadâ. Kitap ortaya konur. Suçluları kitap
Hangi kitap ortaya konur? Hayatın boyunca yazılmış kitap. Boynuna asılı. Bırak kitabek. Kitabını oku. Başladı okumaya şimdi. Oradakilerini görünce evet.
suç, suçluları kitabın içindekilerden korkuya kapılmış görürsün. Eyvah bize! Bu nasıl bir kitaptır ki küçük büyük hiçbir şey bırakmadan hepsini sayıp dökmüş derler.
Eyvah. Evet.
Onlar bütün yaptıklarını karşılarında bulurlar. Senin Rabbin hiç kimseye zulmetmez.
Ya.
Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sürruhu Kelam-ı Şeriflerinden birinci Kelam-ı Şerif. Bırakın şu Avrupa'yı, şeytanın talebesidir onlar. İkinci Kelam-ı Şerif. Rusya müşrik değil, müşrikten daha fena. Üçüncü Kelam-ı Şerif. Kafir.
Rusya müşrik değil. Daha fena. Müşrik değil mi? Ne Rusya? Müşrik değil de ne yani? Daha fena. Bir kelam yani. Bir kelam. Evet, parmak kaldır. Bir daha oku.
Rusya müşrik değil, müşrikten daha fena.
Kafir. Ama müşrik kafirden hangisi kafirden ha? He? Ha münafık. Ha münafık münafık. Müşrik. Bir müşrikler var, bir de kafirler var. Hepsi şey zaten de ebedi cehennem de. Münafık.
Evet.
Üçüncü kelam-ı şerif, kafirlerle dostluk kurmak, onlarla oturup kalkmak sonunda insanı kafir yapar.
Ya.
Dördüncü kelam-ı şerif, Müslüman, Müslümanla kafir birbirinin ateşine bile bakmasın. Onun ateşinden huy alır.
Allah! Kafir bir ateş yakmış, ona baktım bu ya düşman. Kendisi yok ateşin yanında ama ateşin içinde yok kendi. Yok yani. Kafir yakmış. Nereden yandı bu ateş falan? Kim o? Yani, bakın yavaş yavaş gidersin adamı en azından hatırlatır sana kendini. Bir de bir yerden okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnsan dikenli yolda yürür gibi elini, yüzünü, kulağını, ayağını Mevla'nın sevmediği şeylerden tertemiz ederek yaşamalı. Dikenli yolda. Dikenli tarlada bir yerde böyle böyle. Dikenli tarlada ayağında çoraplarını diyor gidecek. Her taraf diken, ne yaparsın evvela? Söyle bana. He? Dikenleri temizlersin onu. Bir adım atarsın ondan sonra. Birisi de var ya ayağında çorap yok. Koşu koşu gidiyor dikenli tarlada. Allah muhafaza. Tamam. Fatıma deyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle derdi. Ne diyorlar şimdi? Fatma diyorlar. Fadime diyorlar. Öyle mi? Fatma diyeceksin. Ayşe diyeceksin. Ayşe diyorlar. Evet. Ya Erhamer Rahim. Ya Erhamer Rahim. Ya Erhamer Rahim. İslam'ın heybetini, azametini kalbimize ilka et. Amin. İşte nasıl bir dua ya? Ben hayatımda bile bir dua etme, etmemişim. Ya. Baba bak. Ya Rabbi İslam'ın heybetini, azametini kalbimize ilka et. Amin. Şükrümüzü ifaya muvaffak eyle. Amin. Ana babamızı affeyle. Amin. Ve bizden razı eyle. Amin. Bütün ehli hukuku bizden razı eyle. Amin. Her şey senin elindedir. Hak sahiplerini memnun edersin. Bizlere zerre kadar iyilik edenlerin mükafatlarını ihsan eyle. İlâ tarafın Nebi Muhammedin ve aleyhi ve sellem. As-sahih bina ve allimna ma la Ya.